Gel.
Aliye Hanım geldim. İstediğiniz çöp poşetini de getir. Aa, Yeliz Hanım ne oldu böyle? İyi mi?
Çok iyi. Harika. Maşallah var bugün. Kızım sen kör müsün? Aptal aptal konuşmayı bırak da beni dinle. Ben şimdi dışarı çıkıyorum. Sen gözünü Yeliz'in üstünden ayırmayacaksın. Sen de bu odadan dışarı çıkmayacaksın, Yeliz'i de çıkartmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Ama Aliye Hanım.
Aması maması yok. Ha bu arada 3 saatte bir bu ilacı vereceksin serumuna. Sakın unutma, 3 saat. Bir de etrafta kesici alet, cam parçası, kendisine zarar verebileceği ne varsa hepsini topla. Tamam mı?
Ama Aliye Hanım bakın benim dünya kadar işim var konakta.
Şu anda senin en önemli işin bu. Gözünü üstünden ayırma. En ufak bir aksilikte senin başını yakarım. Anladın mı? Kapıyı kilitle.
Eyvahlar olsun. Ben ne yapacağım şimdi? Ya uyanırsa? Ay nasıl idare edeceğim ben şimdi bu kadını?
Araya bazı tatsız, istenmeyen durumlar girdi ama artık işimize hız verebiliriz.
Evet Nurten Hanım, dediğiniz gibi hızlanmamız lazım.
Aynı fikirde olduğumuza sevindim.
Tabii.
Şimdi şu kreasyona siz son halini verirken ben de üretim tesisleriyle ilgilenirim.
Hı hı.
Rakiplerimizin karşısına çıkma zamanımız geliyor. Ayrıca beni dinliyor musunuz Leyla Hanım?
Aa, Nurten Hanım, benim çok kısa bir görüşmem vardı da ben gidip hemen onu halledip gelsem zaten çok uzun sürmez.
Ne işi?
Dediğim gibi kısa bir görüşme.
Tabii tabii. Halledin siz işinizi.
Teşekkürler.
Nereye gidiyor şimdi bu kız?
Aliye Hanım, ben de sizi bekliyordum.
Ay, merhaba Adnan Beyciğim. Biz de daha bu sabah sizi andık.
Hayırdır inşallah.
Konağa sürpriz bir misafir geldi. Kahvaltıda tanıştık. Leyla diye biri. Sanırım kızınızmış.
Evet. Leyla konağa mı geldi?
Evet. Nurten Hanım davet etmiş. Meğer birlikte çalışıyormuşuz.
Evet, benim fikrimdi. Kızıma bir iş imkanı yaratmak istemiştim.
Ne hoş. Ne kadar da düşünceli bir babasınız. Zaten kızınız da maşallah çok tatlı, akıllı birine benziyor. Nurten Hanım'la da araları pek iyi.
Anlattıklarınız çok hoş da ben size teklifimle ilgili geldiğinizi sanmıştım.
Ah, elbette. Teklifinizi düşündüm Adnan Bey. Konuyu uzatmanın alemi yok. Sizinle seve seve evlenirim.
Leyla.
Ne söyleyeceksen söyle hemen gidersin. Çok zamanım yok. Daha doğrusu boş harcayacak zamanım yok.
Peki. Ben dün 2 tane otobüs bileti aldım memlekete gitmek için. Annem ve bana.
Güzel. İyi yolculuklar o zaman sana. Gittiğin yerde kandıracak, yeni yalanlar söyleyecek başka insanlar bulursun.
Ama sonra yaktım o biletleri.
Yaktın mı?
Çünkü bir şey fark ettim. Ben sen olmadan yaşayamam Leyla. Seni bırakıp gidemezdim. Ne istersen söyle. İstersen kız, bağır, çağır, döv hatta beni. Ama gerçek bu. Ben senden vazgeçemem.
Görmeyeli yeni yalanlar bulmuşsun kendine. Çok güzel. Keşke daha erken gelseydin ya. Daha yeni kahvaltı yaptım. Kesin bu yalanlarını da yerdim ben. Ne oldu? Babam yeni görev falan mı verdi sana?
Babana çok şey borçluydum. Tamam mı? Öz babam yerine koydum. Ama bunların hepsi geçmişte kaldı. Neden biliyor musun? Sana zarar verdiği için düşmanız şimdi. Bak. Değil saçının teline dokunmak. Kim senin karşına çıkarsa karşısında beni bulur. Kim sana zarar vermeye kalkarsa karşısında beni bulur. Benim yüreğim yangın yeri gibi Leyla. Senin aşkın kalbimi esir aldı. Aldığım her nefeste senin payın var. Ve ben nereye gidersem gideyim benim yolum sana çıkıyor.
Sus. Daha fazla duymak istemiyorum yalanları.
Leyla!